Ee, tabii ki eleştirilirken takdir edilmek de bir bizim için e, onur oluyor, mutluluk oluyor. Eleştirenler, onlara da teşekkür ediyoruz ama teşekkür edenlere de içtenlikle teşekkür ediyoruz. Çünkü iyi niyetli olmak hem eleştirmek hem de takdir etmek, ikisini beraber kullanmaktır. Tek taraflı yapılıyorsa iki tarafta yanlış olmuş olur. Onun için çift taraflı yapanlara bunu çok teşekkür ediyorum. Bir de burada gündeme pek alınmayacak bir e, konu vardı ama almam gerektiğini buradan medya yoluyla ulaşmasını rica ediyorum. Geçenlerde Ulenberg diye bir e, danışman e, T F F ile ilgili, hakemlerle ilgili Sergen hocamızın e, el kol hareketlerini gündeme getirerek e, onun aracılığıyla e, mesaj vermeye çalışmış. E, gitsin de Almanya'da konuşsun bakayım, onu konuşturuyorlar mı bu şekilde isim vererek. Anlatacaksan derdini başka türlü anlat. İsim vermene gerek yok. Burada biz art niyet arıyoruz. Burada da M H K'nin başkanını göreve davet ediyorum. Beşiktaş'a ait bir hocanın, Beşiktaş'a ait Be- Beşiktaş'ın hocasını vererek eleştiri yapamazsın. Eleştirecek bir taraf varsa konuyu gündeme getirsin. Art niyet arıyorum. Bunu da buradan ikaz ediyorum. Bir kere daha olursa biz bu kadar yumuşak cevap vermeyeceğiz. Çünkü niyet belli orada. Orada niyet belli. Orada hakemleri baskı altına almak. Geçen sene de buna benzer şeyleri yapmaya çalışanlar oldu ama başaramadılar. Yine de başaramayacaklar. Boşuna uğraşmasınlar. Şimdi mevcut medya var. Bir de medyanın yanında yeni moda sosyal medya var. Bir de bunların içinde yeni yeni bizim eskilerin kullanmaya çalıştığı troller var. İşte hani eskiler yeniler birbirleriyle bir şey yapmasınlar, konuşmasınlar derken önce eskiler besledikleri troll hesapları beslemekten vazgeçecekler. Bunu da buradan kendilerine iletmiş olayım. Şimdi sevgili divan kurulu üyelerim, pandemi nedeniyle uzun bir süre bir araya gelemedik. Ama yine de hatırlatmakta fayda görüyorum. Yaklaşık bundan iki yıla yakın evvel yönetim kuruluna başkan ve yönetim kurulu olarak göreve geldiğimizde Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durumu ben o gün sizlere arz ettim. Zaman zaman bunu konuştum ama herkes dedi ki, herkes değil tabii, bazıları işine gelenler, ya geçmişi konuşmaya bırak işine bak. Sen bunları bilerek geldin buraya diye. E tabii bilerek geldik. Yani biz buraya geldik de vay ben şaşırdım demedim. Sadece durum bu, bilmeyenler bunu bilsin diye konuştuk. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. İki yıl oldu.
Mali borçlar had safhada, bir kuruş gelir yok ve bu camiayı ayakta tutabilmek için yapmamız gerekenler artık bizlere düşüyor diye ben başlamıştım. Ve bugün şunu söylemeye çalışıyorum. O gün biz erken seçim yapıldı ve göreve geldik. Görevi bırakanlar oldu. Bu görevi bırakanlar Mayıs ayında göreve talip oldular da Ağustos ayında niye görevi bıraktılar arkadaşlar? Biliyor musunuz? Çünkü Mayıs ayında bankadan gelecek kredi miktarı A, sonra bu geldi Ağustos ayında maalesef A olamıyor, B dendi. Hoppala, önce bir durdular. Sonra o kredi sözleşmesiyle bütün gelirler bankalara temlik edildi. Ama istisnasız tem, te, e, temlik edildi. İstisnasız. yüz liranın doksan lirası ödenir, on lirası kulübe gider, elektrik su parası ödenir gibi onu da bırakmamışlar. Tamamı devredilmiş. Peki arkasından da bunu veren, krediyi verenler de Türkiye Futbol Federasyonu'yla bir anlaşma yapmışlar. Limit problemi. Ya öyle bir problem var ki önünüzde. Bütçeniz yetmiş milyon, altmış beş milyon euro, limitiniz otuz milyon euro. E iyi, uyalım peki. İyi de bu sözleşmeler ne olacak? beş yıllık imza atmışsınız. Halen gönderemediğimiz, halen gönderemediğiniz, şimdi isimleri söylemeyeceğim. Futbolcularımız var. Adamın maliyeti yirmi milyon euroyu bulmuş bonservis bedeliyle. Gideceğim, hadi git diyorsun, gideceğim diyor, son dakikada vazgeçtim diyor. Ya kardeşim sen buradan dört milyon euro maaş alırken sana birisi dört yüz bin euro veriyor. Bir önce bir ar et, utan ve çek git. Asla. Onun için sevgili Beşiktaşlılar, gerçekten zor günler geçirdik. Çok zor günler geçirdik. Evet, borçlarda artış var. Borçlardaki artış çok basit. Ben o gün de söyledim. Bu faizlerle bu iş hakikaten sıkıntılı. Biz altı yüz yedi yüz milyon T L faiz ödüyoruz yıllık. Geliri şöyle bakın kabaca üç milyar borç, banka yüzde yirmiden altı yüz milyon. E, onları bir kenara alalım şimdilik. E peki ne olacak? Faaliyetlerinizi mi yapacaksınız, faiz mi ödeyeceksiniz? Ya biz geldik, bunları anlattık. Ama bunları anlatırken maalesef mütevazı olmayacağım artık. Çünkü iletişimimi kuramıyormuşum, öyle söylüyorlar. Biz bunları yaparken bir buçuk senemiz geçti. Sayın Cumhurbaşkanı'na gittim. Dedim ki bunları yapamazsanız biz burayı yürütemeyeceğiz. E işte dedi, sürekli olarak dedi geliyorsunuz dedi. Haklı, çok haklı. Efendim bir yasa çıkarın. Gelir ve gider kendi döneminde aşmış ise o kişi bundan sorumlu olsun. Tamam dedi.
Bunu da yapalım, o zaman sizin de önünüzü açalım dedi. Diğer kulüplerin de önünü açtılar ve bizim önümüze bir buçuk yıl sonra nefes alacak bir imkan tanıdılar. Bu da bir buçuk yıllık tanındı bakın üstüne. Bundan sonrası için de yine tedbirli olmamız lazım. Bir tanesi yazmış. Ya diyor sihirbaz mısın diyor, bunu da nasıl becerdiğini bir anlatsana diyor. Elektrik ödenmiyordu. Şu olmuyordu, bu olmuyordu da birdenbire çalışanların maaşlarını gününde ödemeye başladın diyor. Dalga geçiyor. Kardeşim çok basit. yüz on milyon cebimden parayı ben getirdim kasa kolaylığı kulübe koydum. altı yüz yetmiş beş milyon T L'de ailemin geleceğini atarak kefalet vererek kulübü bir buçuk yıl bu sözleşme imzalanana kadar ayakta tutmaya çalıştım. Yani biz birilerinin altını oyduk da birileri buradan gitmedi sevgili divan kurulu üyelerim. Buradan içinde bulundukları durumu görüp vınladılar, vınladılar. Şimdi altımı oydu diyorlar. Ben kimsenin altını oymadım. Ama son iki yıl görev yaparken şahsım abi adı altında tahrik ve taciz edildi bu kulüpten gitmem için. Bunu hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Biliyor musunuz? Biliyorsanız mesele yok. Bana neler yapıldı? Ben bunları burada konuşmayacağım. Ama varsa bu konuda şikayetçi olan altım oyuldu diyen bu camianın üç tane kıymetli abisini bir araya getirsin, hepimiz anlatalım, onlar karar versin. Altınız oyulmadı efendi, oyulmadı. Kendiniz gittiniz. Eğer o kredi Mayıs ayında size söylendiği rakamlarla çıksaydı gitmeyecektiniz. T F F lisanslarınızı verirken limitleri koymasaydı gitmeyecektiniz. Yani iki ay evvel sizi tribünlerde hiç hoş olmayan bir şekilde teessüf ediyorum. Gerçekten tasvip etmiyorum. Ya ben, ben taraftarı tanımam ki. Ben taraftarı sadece seviyorum. Onlar benim gözümde bir bütün. Ne ismini bilirim ne cismini bilirim. E gel ispat et. İspat et. Getir o taraftarı buraya. E gerekiyorsa aynısını da sen yap o zaman. Yapabiliyorsa bu adamların. Böyle bir şey yok ki. Yani camiayı buradan vınlayıp gitmişsin. Ben böyle yapmadım. Benim altım oydu. Vay vay vay. Yedi sene kimse altınızı oymadı. Sonra birdenbire altınız oyuldu. Beyler bu benim çok ağrıma gitti. Ben kimsenin altını oymam. Ben abiyim. Ben gittim. Bir sene ağzımı açmadım. Onun için çok üzüldüğüm şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Halen daha çıkıyorsun. Aradan iki yıl geçmiş. Ben birlik beraberliği sağlamaya çalışıyorum. Sessiz şampiyonlukları yapmaya çalışıyoruz. Kadınlarımızı bir yere getirdik. Şampiyon oldular. Basket takımında mucizeler yaratıldı. altı milyon dolarlık bütçeyi altı yüz dokuz yüz bin euroya düşüyoruz. Üstüne üstelik N B A'ye gidecek iki tane genç çocuk buluyoruz. Proje yaratıyoruz. O takımın küme düşme tehlikesini ben gece sabahlara kadar uyumayarak riske ediyorum. Beşiktaş'ın beş milyon eurosunu kurtaracağım diye.
Karşılığı ne? Hiçbir şey. Onlara göre hiçbir şey. Varsa yaptığımız bir yanlış gelirsiniz Mali Genel Kurulu'da konuşursunuz. K P M G'ye gelince iki yıl olmuş K P M G efendim niye yapmamış? Ya kardeşim bir konu geliyor. Adam birisinden evrak isteyecek. İçerideki adam pandemide izinli. Devlet yasaklamış. Sokağa çıkamazsın. altmış yaş sınırı şu bu bilmem ne vesaire. Ya yedi sene hiçbir şey olmadı da sen son bir sene azıcık biraz geç K P M G raporu çıktı diye ne, ne bağırıyorsunuz ki? Aceleniz ne? Telaş ne? Merak etmeyin, çıkar bu hesap görülür. Yıllar evvel Yıldırım Demirören'in ön sevk raporu. Ben de oradaydım. Evet ben oradaydım, söyledim. Hesap görelim dedim. Şimdi biz o beyefendiyle hesap görüyoruz. Beşiktaş'a verdiği zararları daha fazlasını kendisi bağış yapacak. Protokol bitti. Buradan size onu da müjdeleyeyim. Senet ve sepetleri iade almak kaldı. Sağ olsun. En azından bunu yaptı. O günkü dosyalarla ilgili kimse konuşmuyor. Biz geldiğimizden beri K P M G, K P M G, K P M G ya bırakın. Yapıyoruz. Bana güvenmiyor musunuz? İçinde ben de yansam yapacağım dedim. Ben bunun hesabını size nasıl olsa vereceğim. Niye kaçayım ki? Ben de oradaydım altı buçuk sene. Ben oradaydım ve nerede oradaydım ben? Stadı yaparken Ümraniye'ye git abi e, takımı şampiyon yap. Takım şampiyon oldu. Gel abi sen burada icra kurulunu topla. Sonra o da buradaydı. E buradaydı. Öyle bir şey yok. Onun için burası herkese açık. Gelsinler burada konuşsunlar. Troll hesapları kullanmasınlar. Trollcülere verecekleri paraları Beşiktaş'a versinler.